Yengeç tetikte. Bir sinek gelmesi, bak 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 bak. Oo! Evet. Yengeç örümceği bak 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 böceğe saldırdı. Yengeç örümceğinin bir türü bu. Yine aynı çiçeğe yuva kurmuş. Gelen bir teke böceğine bir atak yaptı. Resmen yuva yapmış oraya. Bakın değişik bitkilere özelleşmiş. Teke böceği türleri bunlar. Yengeç de pusuda bekliyor ama teke böceğine bir şey yapabileceğini zannetmiyorum. Yengeç tetikte. Bir sinek gelmesi, bak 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 bak. Oo! Kovaladı, kovaladı. Kaçtı, tekrar geldi. <laughs> Doğada avlanmasını ilk defa görüntüleyebildim. Süper. Işık da güzel, muhtemelen iyi çıkmıştır. Teke kaçtı fakat tekrar geldi. Tekeyi kaçırmaya çalışıyor, avlamaya çalışmıyor. Zırhlı çünkü. Evet, avcı çıktı yine. Bakın kovalama yöntemi bu. Vay be, süper. Harika da bir yuva yapmış kendine oraya. Teke yine geldi. <laughs> Teke de sırnaşık. Evet, yine çıktı. Teke yaklaşıyor. <laughs> Yine kovalıyor. Vay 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 vay. Buraları benim diyorsun ha. Güzel. Evet, küçük. Küçük böcekler geliyor. Onları yine teke yine geliyor. Teke ile yengecin mücadelesi oldu. Çok sıcak. Kuytu burası. kırk derece falandır burası. Alta indi teke. Avcı burada.
Başka bir böcek gelse hiç affetmez. Tekeye bir şey yapamıyor. Aa, sinek. Tüh. Sinek gelmişti. Teke yine yardıra yardıra geliyor. Aa, ne oldu lan? Sinek, sinek panikledi teke. Altta bir şeyler yaptı galiba. Evet, burası artık senin. Tekeyi kaçırdın. Harikasın. Çok genç bir dişi bu. Bakın oralara yuva yapmış, ağ örmüş. Yataklık ağ. Şöyle, aha, başka böcek geldi. Bunu kapabilir. Kovaladı. E ne için kızım sen? Hiçbir şeyi beğenmiyorsun. Sen aç kalırsın böyle. Şöyle alttan görebilir miyiz? Bakın. Bu çiçeklerde her zaman söylüyorum yengeçler olur. Bu çiçeklere çünkü çok fazla böcek gelir, bir arada kulağıma giriyor bu arada. Evet, sen burada avlan bakalım. Hadi görüşürüz. Bakın yine aynı çiçek. Attı. Evet, bu da kırmızısı. Biraz önce sarısını görmüştük. Bu da kırmızı yengeçlerin bir türü bu. Kon buraya. Bunu alttan girelim, salar kendini çünkü. Çık bir görelim, tamam. Bırakacağım. Bakın. Hop. Harikasın sen. Harikasın sen. Çık yukarı. Sadece bir bakacaksın lan. <laughs> Oo, ne kadar kırmızı lan bu. Sakin, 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 sakin. Çok kırmızı. Bakın. İşte. Geç, geç, panikleme. Attı mı? Bu da savunma mekanizması olarak kendini atmayı tercih eden bir tür. Şunlar da bu bitkiye özelleşmiş teke böcekleri. Bu yerlerde bir yerde şu anda göremiyorum. Kımıldamaz bekler yerde. Böyle bir teknik. Sarısından ve kırmızısından ikisinden de gördük. Bakın bu güveler hiç konmadan tozlaşma yapar. Süper bir manevra kabiliyeti. Burası tam onların yeridir.
Kulağıma giriyorsun, kulağıma giriyorsun. Bir tane arı kulağıma giriyordu az kalsın. Şu kanatlarını göremiyoruz. O kadar seri çırpıyor ki. Bakın hiç bizimle alakası yok hayvancağız. Uzun bir hortumu var. Beni görüyor halbuki, yanımdan geçiyor. Fakat of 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 of, sen nesin ya? Sen nesin lan, adamı bağıttır bu vallahi. Bak bak bak. Bak. <laughs> Oduncu. O aslanım benim be.